Merhabalar Faruk Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de Sektör Özel programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizlerle birlikte Sektör Özel programında MK Dizayn Mobilya'yı tanıtacağız. Birçok tasarımımız var, hizmet veriyoruz mobilya sektöründe ama onun öncesinde kısaca ekran başındaki izleyicilerime sizleri tanıtmakla başlamak istiyorum.
Ben Faruk Eryürek, MK Dizayn Mobilya'nın Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bu firmayı kuralı yaklaşık 8 ay oldu. Bundan önce daha başka markalarla sektörde bulunuyoruz. Asıl işimiz üretim. Birinci ağızdan üretim yapıyoruz.
Çok güzel.
Yurt içi ve yurt dışı ürün portföyümüz var. Ama şöyle bir farklılığımız var. Herhangi bir firmadan, herhangi bir şahıstan, yurt içi ve yurt dışı olsun gönderebileceği bütün görselleri birebir istediği renkte ve istediği model ölçülerine kombin yapıp gönderebiliyoruz.
Çok güzel. Zaten bizler üretim yaptığımız için de bu olanaklara açığız. Her noktada istenilen tasarımı gerçekleştirebiliyoruz. Üretimin bizde olmasının da çok büyük tabii ki avantajı var. Tüketiciler için de aslında satın alındıktan sonra üretim de sizde olduğu için onlar için de çok büyük bir olanak sağlıyor.
Kesinlikle.
8 ay oldu sektöre gireli ama onun öncesinde de aslında birçok yerlerde bulunduk.
Evet. 15 yıla yakın bir tecrübemiz var bu işle alakalı.
15 yıldır bu sektörün içerisinde aslında tecrübelerimiz, yakından takip ettiğimiz noktalar var. 8 aydır da kendi yerimizi açtık, hizmet veriyoruz. Peki biz bu hizmeti nerelere kadar ulaştırabiliyoruz ve biraz da kalitemizden bahsetmek istiyorum.
Yani kaliteyi müşteri belirliyor. Şimdi satın alma gücüne göre belirliyor. Yani mesela her ürünün muadil olarak kalite sınıfları değişiyor. Yani bu ağacın kalitesi olsun. Birinci sınıf, ikinci sınıf diye tabir ettiğimiz. Ürünlerin boya grubu, hazır gruplar olsun. Yani fabrikasyon, birebir el emeğiyle üretilen ürünler. Bunlar fiyatı belirleyen unsurlar. Yani şöyle bir olanağımız var. Yurt dışından gelen siparişlerinde biz yurt dışında satılan fiyatların yarı fiyatlarına yakın bu ürünü oraya teslim edebiliyoruz.
Çok güzel. Aslında alanımızda birçok hizmet, farklı farklı çeşitlerde hizmet veriyoruz. Kaliteyi dediğiniz gibi müşterilerimiz aslında belirliyor. Bu da seçilen, kullanılan malzemeyle alakalı tabii ki.
Kesinlikle.
Burada bir bütçe meselesi tabii ki söz konusu oluyor. Ama genel olarak zaten ürünlerimizin hepsinde farklı bir kalite var. Çeşitlerimiz fazla. Peki biz bu MK dizaynı evlerimizde veya iş yerlerimizde hangi alanlarda kullanıyoruz? Tasarımda sınırımız var mı? Yani evet, oturma grupları yapıyoruz. Ayrıyetten kategorilerimiz neler?
Yani biz her müşterimize söylediğimiz şeyi söylüyorum. Gözünüzün gördüğü her şeyi yaparız.
Çok güzel.
Üretimle alakalı hiçbir problemimiz yok. Yani içinde mobilya olan, ahşap olan, kullanılabilir bu dekorasyon ürünleri de dahil olmak şartıyla bize gösterdiğiniz, anlatabildiğiniz, istediğiniz Bütün ürünleri yani sınırsız bir şekilde yapabiliriz. Yeter ki yapılabilir bir şey olsun.
Yani tabii ki bizler hayal edelim, sizler tasarlayalım çerçevesi altında ilerliyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Burada oturma grubundan tutun yatak odası takımına ya da herhangi bir dekorasyon ürününe de ahşap içeren hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Peki hizmet sonrası desteklerimiz neler? Biliyorsunuz ki mobilya evlerin içerisinde kullanıyoruz. Sürekli olarak kullanım halinde olan ürünler ve yıpranmaya aslında biraz da olanaklı ürünler. En çok müşterilerimizin zaten yakındığı nokta tabii ki değişime ve tabii ki ürünlerin de arkasında olan firmalarla çalışmak. Öncelikle sektörde yalnız değilsiniz. Hem sektördeki farkınızı öğrenmek istiyorum hem de hizmet sonrası desteklerimiz nelerdir bunları öğrenmek istiyorum.
Yani sektördeki farkımız şöyle. Yani bu sektörde ya al sat ticareti yapılır ya da üretici ticareti yapılır. Biz hem üretici hem al satını yapabilen nadir firmalardanız. Bunlar zaten ürünlerimizi anlatıyoruz. Ürün garantimiz yaşadığımız sürece var. Yani 3 yıl, 5 yıl, 1 yılla kapsamıyoruz.
Çok güzel.
Yani bir müşteriyi sadece müşteri olarak görmüyoruz. Zaten bir müşteriyle bir ticaret yaptığımızda kesinlikle gerisi geliyor. Bu ürünlerimizin zaten kullandığında bizim mobilyalarımızda elle değdiğinizde değil uzun ömürlülüğünde bunu anlayabilirsiniz. Kullanım olanaklarına göre anlayabilirsiniz. Yani farklılıkları kullanmadan anlama şansınız yok.
Evet.
Bunları kullanmaya başladıktan sonra zaten ticaretimiz çok uzun vadeli oluyor.
Zaten kullanmadan dediğiniz gibi kalitesini de çözemiyoruz ama bizler her ürünümüzün aslında süresiz net bir garanti süreci vermiyoruz. Bu aslında çok büyük bir şeffaflık ve karşıya verilen bir güven temsili.
Kesinlikle.
Ürünlerimizin o zaman herhangi bir yıpranma veya değişiklik olayında da sizlere ulaşabiliyorlar. Hizmet sonrası bu yönde desteğimiz var ama aslında bunu bu kadar süresiz yapmanızın sebebi dediğiniz gibi alsattan ziyade bu ürünlerin üretiminin de sizde olması değil mi? Yani bu en büyük aslında sizin için de olanak. Peki müşterilerimiz burada birçok renk tercihine tabi değil mi? Yani birçok renk de sunabiliyoruz kendilerine.
Tabii mesela lake ürünlerimizde 9000 renk olan RAL kodlarında bütün gözünüzün gördüğü her renkte üretim yapabiliyoruz. Yani hazır mobilya dediğimiz yani yatak odalarında vesairelerde boyama dışında diyeyim olan ürünlerde de yaklaşık 360 rengimiz var. Koltuk gruplarında kumaş seçenekleri belli. Her firmanın kendine göre üreticilerin belirlediği renkler var. O renkler üzerinde gidiyoruz ama şöyle söyleyeyim, Avrupa'dan fazla bir renk çeşidine sahibiz.
Kumaş çeşitlerimiz tabii kalitesine göre değişiyor. Birçok kumaş çeşidi ve renk seçeneği de var. O zaman müşterilerimize burada öncelikle tasarımlarını belirledikten sonra kumaş kartelaları sunuyoruz.
Kesinlikle.
Sonrasında ölçülendirme yapıldıktan sonra hizmete başlıyoruz.
Tabii.
Peki bunların teslimatından aslında bahsedeceğim. Nakliyesini ve kurulumunu da sizler mi gerçekleştiriyorsunuz?
Biz de şöyle, biz hiçbir müşteriye kargo yoluyla ürün göndermiyoruz. Hiçbir ürünümüz kargo yoluyla yaptığımız bir üründe, yani kargoyla seçeneğini bir kere firmamızdan sildik. Birinci elden kendimiz teslim etmeyen ürünü satmıyoruz. Çünkü yanlış kurulumlardan dolayı olan Zararları biz karşılamak zorundayız.
Evet.
Çünkü biz firmamız olarak garanti veriyoruz bu ürünlere. Biz kendimiz kuruyoruz, kendimiz teslim ediyoruz. Müşterimize teslimattan sonra olabilecek şeyleri zaten ikili diyaloglarla çözebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Buradan MK Dizayn Mobilya'yı da ekran başındaki izleyicilerimize, herkese tanıtmış olduk. Başka bir sektör özel programında da görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, teşekkür ederiz.